Biz bu oyunu burada oynarken İsmail abi nerede oynuyormuş?
Monte Carlo.
Monte Carlo'da oynuyormuş. Monte Carlo az önce de Monte Carlo dedi.
Ulan taşlara bakmak yok ha! Taşlara bakmak yok!
Otur, otur tamam.
Sen oynuyorsun.
Müzik durdu, müziği durdurdum.
Kurban olayım yarım, kurban olayım yarım o sevdalı gözlere. Oy Fadimem o sevdalı gözlere.
Çağlar sordu, vatandaşlar nasıl zede oldu? Çağlar'ın soru zedeleri az sonra Veni Vidi Vici'de. Şok, şok, şok. Yıldız Tilbe neden kime tükürdü? Az sonra.
Benim Vidi Vici'de İsmail Fıs Fıs İsmail bana karşı adam alıp uzun eşek oynayacağız ve eşeğimiz çok uzun olacak. Bir, iki, üç, aha yendi. Evet, fıs fıs benim. Bir adam al. Hangisini gözüne kestiriyorsun?
En uzun eşek sensin. <laughs>
Gel kardeşim, seni aldı. Geç. Geç. Sen arkadaşı aldın. Ben bir tane şimdi alıyorum. Ben kimi alayım, kimi alayım, kimi alayım? Hocam bırak artık çekmeyi. Bırak gel, bendensin. Gel tamam, ben de bu abiyi aldım. Bir kişi daha al sen. Kimi alacaksın?
Burada, burada eşekliğe heves olan var mı?
Kimi alacaksın, kimi?
Gel kardeşim.
Tamam, kankiyi aldın.
Tamam.
Gel hocam sen de benden ol. Evet iki. Sen de bendensin. Gel hocam sen de bendensin. Evet.
Şu arkadaş oyun, gönüllü oynamak istiyordu. Onu biz alalım.
Hangi arkadaş? Arkadaş. Oğlum sen oturuyorsun belli olmuyor. Senin maşallahın varmış ya. Biz bilsek alırdık seni ya. Ben de kardeşi alayım. Boy uzun iyi atlar belli bu. Gel kardeşim. Allah aşkına. Ölümü gör, ölümü gör, ölümü gör, ölümü gör. Veni Vidi Vici'de şu anda kadromuz tamam. İşte Fıs Fıs İsmail'in kadrosu. Bir, iki, Ronaldinho, Romario diye devam. Aynı zamanda benim kadrom Alexander, aynı Thomas ve sevgili Japonya'dan Oramakoma Buramako. <laughs> Japonya'dan sevgili arkadaşımız, ee, ne olsun isim? Misochukovi. Misochukovi. Evet sevgili izleyiciler, şu anda bir de yastığımız var. Çekilin arkadaşlar. İşte yastık. Yastığımız da burada. Yastığımız. Yastığımız gerçekten çok sağlam. Çok sağlam bir yastık. Yıkılmaz. Beton yıkılır, yastık yıkılmaz. Buyur amca yaslan. Şimdi kim yatacak? Önce kim yatacak?
Onu yapalım.
Tamam, onu seçmem. Onu başka bir şekilde seçeceğiz.
Tamam.
Yazı turayla.
Tamam.
Yalan yok bizde.
Buyur.
Ver abicim parayı.
Bu yazı.
Burası yazı, burası tura.
Hayır, elli yazan yer yazı. elli sentin ellisi.
Tamam.
yirmi senttir o.
Tamam.
Oğlum benim gözler ameliyattan sonra bozuldu.
Söyle.
Tamam yirmi, bir dakika. yirmi sent yazılı yer. Ben arkadaşlarıma sormadan yapamam. Yazı mı tura mı diyoruz arkadaşlar?
Tura diyelim. Yazı. Tura.
Ben bir şey demek... Tura diyelim, iki tura bir yazı kardeş, kusura bakma. At hocam tura.
Yazı bizim hocam.
Sa Havada yakala.
Yere mi düşsün elime?
Ya yere düşsün, bırak elleme. Bir, iki, üç.
Kamera gel. Bizim.
Yazı bizim.
Yat aşağı.
Aa.
Yat aşağı. Yat aşağı ya.
Yat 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 yat.
Hocam ne yaptın sen ya?
Abi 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 yatacaksın yat.
Yatın abi, bırakın ya bu işleri ya. Biri öne gelsin.
İşte şimdi hiçbir yerde göremeyeceğiniz Fıs Fıs İsmail ile Çağlar'ın uzun eşek oyunu karşınızda.
Kanki şu mikrofonu hocam sen bir. Sen tutsana.
Kayıttayım.
Hadi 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 hadi. Atla askerim. Daha ileri.
Ayak yere değdiği zaman bozulur ha.
Atla. Atla hadi hadi. Atla.
Ayak yere değmeyecek, ayak yere değmeyecek.
Tek mi çift?
Çek!
Çift.
Neyse.
İki. Tek dedi bu.
Kamerada görebilirsiniz.
İkiydi. Geçmiş olsun.
Yatın abi, reyting yapacağız.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Hanginiz lan belime atlayan kimdi? Oh.
İki numara kim atladı?
Sevgili izleyiciler, oyunun adaletsizliğini gördünüz işte. Okey'de kazanmamıza rağmen biz yattık, onlar atladı. Evet. <laughs> Uzun eşek bu oyunun adı. Doğaldır. Ee, siz siz olun kahvelerde uzun eşek oynayın, birdir bir yapın, ne bileyim halay çekin, değil mi arkadaşlar? Bundan sonra eğlencenin tadı çıksın. Teşekkür ediyoruz. Bir başka bölümle az sonra karşınızdayız. Ayrılmayın.